19 Aralık 1958. Bir mektup yazdı Cevat Şakir. O bir sırdı, kimseye anlatılmaz. Ama Cevat Şakir yıllar sonra Bodrum'dayken uzaktan mektuplaştığı ve evliyken tutkulu bir aşk yaşadığı Azra Erhat'a itiraf etmişti. Babamı öldürdükten sonra kendime olan güvenimi kaybettim. Kendimi o gün bugün yalan sanıyorum. İnsanlara saygım babamla başlar. O adam ortada yok. Hem de feci tarafı ben istemeyerek onun ortadan yok olmasına sebep olmuşum. Ortada yok ki kendisini bana karşı müdafaa etsin. Ben istemeyerek onun ortadan yokluğuna sebep olduktan başka, şimdi de onun daha fena bir yokluğa uğramasına mı sebep olayım? Eh canım, münakaşa pek karışık konular üzerindeydi ve pek şiddetliydi. Babam çiftlikte her zaman bir suikasttan korktuğu için yanında müteaddit tabancalar ve silahlar bulundururdu. Evvela zengin bir adam, sonra asker. Münakaşa öyle bir raddeye vardı ki benim üzerime ateş etti. Ben rastgele oradaki bir tabancayı alarak ama onun eli tabancaya giderken bunu yüzünde okudum, ona doğru nişan almadan ateş ettim. İki el ateş edildi. İlkin onunki, hemen sonra benimki. Aynı zamanda gibi bir şey. Bu münakaşa götürmez, yoksa ölen ben olurdum. Hayır, o öldü. Ben de ölümden beter mahvoldum. O kurtuldu, korkunç bir acı duydum ama vicdan azabı duymadım. Ondan daha korkunç bir şey oldu. Kendi kendime olan güvenimi kaybettim. Yani kendimi o gün bugün yalan sanıyorum. Beni methettikleri zaman kızarım. İnsanlara saygım babamla başlar. O adam ortada yok. Hem de feci tarafı ben istemeyerek onun ortadan yok olmasına sebep olmuşum. Ortada yok ki kendisini bana karşı müdafaa etsin. Ben istemeyerek onun ortadan yokluğuna sebep olduktan başka, şimdi de onun daha fena bir yokluğa uğramasına mı sebep olayım? Evet, bu mektupla Cevat Şakir belki de ilk defa iç döküyordu ve ekliyordu, hapishanede gece rüyamda çocukluğumu görürdüm. Uyanınca rüya imiş diye sevinirdim. Hapishanede olduğum halde yani ondan kurtulduğuma sevinirdim. Bu sözler bir kitapta yayınlanınca Şakir Paşa ailesinin kadınları babalarının asla böyle bir şey yapmayacağını iddia etti. Ve kitap için yeniden Cevat Şakir'e kızdı. Bahsi geçen aile kadınları Hakkiye ve Ayşe olsa gerek. Çünkü Fahrünnisa ve Aliye Cevat'a hiç tepki göstermemişlerdi. Aileyle akraba ve Cevat Şakir'in dostu Mina Urgansa Bir Dinozorun Anıları kitabında cinayet hakkında şunları söylüyor. Cevat Şakir sevgi dolu, melek gibi bir insandı. Baba katili oluşu bu değerlendirmemi değiştirmez. Babası yerine bir yabancıyı öldürmesini daha korkunç sayardım. Çünkü çoğu erkekler en büyük çatışmalarını babalarıyla yaşarlar. Sevgiyle karışık en acımasız kinlerini onlara karşı duyarlar. Bir öfke ve çılgınlık anında yapamayacakları şey yoktur. Cevat Şakir de işte böyle bir öfke ve çılgınlık anı yaşamış. Babası silahına davranınca o da silahına davranmış ve olan olmuş. Baba ölmüş, oğul da ömrünün sonuna dek ölümden beter bir acıyı çekmeye mahkum olmuş. Cevat babasını severdi. Bir akşam sen daha doğmamıştın, onu tanımadın diyerek uzun uzun sevgiyle ondan söz etmişti. Cevat bana bir katil gibi görünmedi hiçbir zaman.
Hiç kan dökmedikleri halde ondan 1000 kat daha katil insanlarla dolu yeryüzü. Evet, Cevat'ın ağzından itiraf mektubunu dinlediniz. Şakir Paşa'yı öldüren o kurşun ama öyle ama böyle Cevat'ın elinden çıkmıştır. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.